Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber böyle bir iş yaptık. Roblox'ta Adopt Me oynuyoruz. Ve arkadaşım Diren var yanımda.
Herkese merhaba.
Evet, onunla beraber böyle bir giriş yapmak istedik. Tamam, yeter artık. Heh. Böyle bir giriş yapmak istedik. Bu arada bugünkü sorumu soruyorum. Adopt Me oynayanlar var mı? Yorumlara yazmayı unutmasınlar. Değil mi Diren?
Evet, yorumları yazın.
Evet.
Abone olmayı da unutmayın, like atmayı da unutmayın.
Evet, Diren benim sponsorum. <laughs>
Sekreter, sekreter.
Aynen, sekretör, sponsor ne ya? Sekretör olarak arkadaşlar Diren'den. Evet. Arkadaşlar, ilk başta ben size şöyle bir peslerimi göstermek istiyorum. Şöyle birkaç tane pestim var. Çok fazla yok, işte şu kadar var. En güzelleri de şu üçü bana göre. Onun dışında şöyle bir şeyim var. Yemeklerim falan var. Arabam falan yok. Toys'larım var. Şu var. Şu. Şu zaten şey. Bunlar var. Hatta şuna iki tane var. Bir tanesini Diren'e vermek istiyorum Tribe'da. Bir iki tane oyuncağım var. Bir tanesini Diren'e alacağım. Vereceğim oyuncaklarımdan. Şu oyuncağı Diren'e veriyorum
Ben sana bir tane bir şey vereceğim. Aa yok yok, bunu vermeyeyim ya da.
Evet. Ne vermiyor acaba? Bana ne vermiyor? Neyse.
Göstereceğim, dur. Çok özel bir şey.
Çok özel. Ben ona bunu veriyorum arkadaşlar.
Evet.
Ben de iki tane olduğu için veriyorum bu arada.
Yalnız Legestar'lardan bir tanesini verecektim. Sonradan gördüm, vermeyeyim dedim.
Gönlüm el vermedi. Ha? Böyle mi diyorsun? Ben de sana...
Bak bu var.
Oo. Ben de sana ne güzel şu peslerimden videoda görürsünüz. Şu peslerimden bir tanesini verecektim. Ne güzel, en değerli.
Aslında bunu vermeye çalıştım sana. Diyor ki Legestar olduğu için verilmiyor dedi.
Hayır, bak bunun için şundan alman lazım. Arkadaşlar biliyor mu bilmiyorum ama şundan alman lazım.
Onu biliyorum ben. Aslında bir tane aldım.
Tamam, bunu alman lazım onun için. Vermen için yani.
Aa.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu arada efsane şeyler yapacağız. Bunun için like atmayı ve abone olmayı unutma. Şimdiden bu arada kaç param olduğunu göstereyim şöyle. Kendim biraz şey yapıyorum. 150 liram var arkadaşlar. Söyleyeyim. Burada kayıtta mı ona bakacağım. Evet, kayıttaymış. Ben kayıtta değil zannettim. Ha. Neyse, kayıttaymış. O zaman
Yasemin'ciğim, şuraya gitmeden önce sana bir soru sorabilir miyim?
evet, sorabilirsin.
Sen şimdi üç petimi seviyorsun dedin ya.
Evet.
Diğerlerini neden sevmiyorsun?
Çünkü diğerleri biraz yani sevmek istemiyorum ama birazcık dandikler arkadaşlar. O yüzden şu üçünü çok seviyorum. Üçünden bir tanesi şu.
Dandik olduğu için ne? Dandik olması önemli değil.
Diğeri bu.
Sadece sevmelisin onu.
Diğeri de bu. Diğeri de bu. Ama yani bunda öyle bir şey yok. Bu arada şunu yeni aldım arkadaşlar. Hydra'yı. Yeni aldım. O yüzden onu alacağım. Ve şu an petlerimi kullanmak istemiyorum. Görev falan yapmayacağım. Çünkü bugün efsane şeyler yapacağız arkadaşlar. O zaman exit kapısından geçelim Diren.
Tamam, geçelim.
Hadi geçiyoruz. O benden önce gitti. Neyse. Arkadaşlar ilk başta size bir şey göstereceğim. Diren de gelsin. Diren bekliyoruz.
Şimdi
Geldi mi yoksa?
oyun bug'a girdiyse.
Ya oyun bug'a girmesin lütfen. Bu arada acayip fan sesi geliyor.
Bakalım.
Bunun için çok özür dilerim. Sesim inşallah geliyordur.
Bir şey olmaz falan sesinde.
Evet, exit'te bekliyoruz. Diren'i beklerken ki dedim.
Geldi.
Geldim. O sırada şöyle bir dans yapalım. Arkadaşlar. Bakın şurada altın egg, yani altın egg alabilmek için bakın arkadaşlar. Şuraya alt go alt gitti kafam. Golden egg almak için bakın arkadaşlar. Mesela benim şu an 6 tane yıldızım var değil mi? İşte burada bir sürü yıldızlar var. Sonra en sonunda burası var. Golden egg. En sonunda burası geliyor ve birkaç gün içinde size golden, yani bayağı bir süre içinde, bayağı bir gün içinde size golden egg geliyor. Bu şekilde de golden egg alabilirsiniz. Bu arada mesela burada diyor ki 5. gün small gift, yani small hediye paketlerinden geliyor. 10. gün big, yani büyüklerden geliyor. Ondan sonra massive efsane büyüklerden geliyor. 15. günde de, ondan sonra 20. günde small gift yine böyle böyle. En sonunda da crack egg, yani petsiniz geliyor. Biraz dandik bir pets olsa da yine de güzel da. Neyse kapatıyorum. Bu kim ya? Aa arkadaşlar track geldi bana. Ne verecek bana? Bak bende bundan da var. Bende bundan var. Görüyorsun değil mi?
Şu an tamam.
Tamam. Şunlara vereyim ben sana onun karşılığında. Onun karşılığında bunlara vereyim. Ne haber? Hı? Arkadaşlar vermem. Delice derim. Var ya benim hiçbir şeyim yok. Bu arada araba almayı düşünüyorum arkadaşlar bu videoda. Araba alalım mı bana? Benim hiç arabam yok.
Tamam, alalım bir tane.
Sen bunu nereden aldın?
Ben bunu hediye kutusundan aldım.
Ha, hediye kutusundan mı çıktı? O biraz şans işiymiş.
Evet.
Ben o zaman şeyden alacağım mecburen. Araba yerinden alacağım artık.
Yani arabaya yeni bir bakalım. Hangi arabayı beğeniyorum.
Bu kaç TL'ymiş? 300. Aman tanrım. Şurada bir tane daha var. Biraz dandik bir şey olsa da mecbur bunu alacağız arkadaşlar. 75'i aldım. En sevdiğim renk mor. O yüzden şu açık moru seçeceğim. Evet bu. Okey. Arkadaşlar 75'e bir tane bisiklet aldım. En azından bir şeyim oldu yani. Bilgisayarda, hesapta yok.
Yalnız bisiklette zorlanabilirsin, onu söyleyeyim.
Neydi?
Bisiklette
Aynen biraz zorlanacağım ama yapacak bir şey yok.
ilk başta zorlanabilirsin. Ben zorlandım ilk başta ama kolay yani.
Yok ben bayağı bir iki kere başka hesaplardan bisiklet sürdüğüm için biliyorum. O yüzden sıkıntı yok.
Nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum. Böyle biraz gezintiye çıkıyoruz arkadaşlar. Bu arada 75 TL'm var şu an. Böyle paralarımı harcayacağız arkadaşlar.
Benim 70 TL'm var.
Paraları harcayacağız. Bakın şimdi.
Ben bugün paramı harcamayacağım.
Ben harcayacağım arkadaşlar. Bayağı bir para harcayacağım hem de. Gelene gidene harcayacağım. Arkadaşlar bu gördüğünüz 75 TL'ye bir tane small hediye paketi alacağım. Small alacağım. Gördüğünüz gibi aldım ve bunun videoların sonlarına dek açmayı düşünüyorum. Bakın 5 TL'm kaldı şu an. 5 TL'ye ne alabilirim hiç bilmiyorum. 5 TL.
5 TL elma falan alabilirsin.
Evet biraz şey de almam lazım. Besin de almam lazım.
Elma. Ya besin yeri yalnız şöyle paran az olduğu için çok alamazsın.
Aynen. Evet çok alamayacağım ama mecburen bir şeyler almam lazım benim de. Hemen ben ışınlandım. Ben ışınlanmayı kullandım. 5 liram var.
Tamam.
5 liraya da en basit ne alınır? Kaç liraymış? 2. 2 liraya gidip de bunu alamam. Elma hiç alamam. Çünkü elma okulda bedava arkadaşlar. Hiç almam bile gerek yok. Su almayacağım. Suyum var değil mi benim? Ha, 3 tane var. Hatta bir tane alayım ben şöyle. Hadi dayanamadım. 2 tane alacağım. Bir tane bunu da alalım. Tamam yeter bu kadar arkadaşlar şimdilik. Biraz 1 liram kaldı.
Yaz yaz bir şey söyleyeceğim.
1 liram. Evet söyleyebilirsin.
Ya şöyle benim hani şeyim kaykayım var ya.
Evet.
Herkes şu an benim peşimden koşturup trade etmeye çalışıyorlar.
Ha.
<laughs>
Bana da bazen denk geliyor da çok çok fazla denk gelmiyor. Şu aldığım kutuda gözünüzün olduğunu çok biliyorum. Açmak istiyorsunuz. Aç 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 diyorsunuz böyle içinden. O öyle diyenler için ben açmak istiyorum. Ben de çünkü öyle diyorum şu an içimden. Şimdi açıyorum arkadaşlar.
İçinde
Ne çıkıyor? İnşallah bende olan bir şey çıkmaz. Aa bu ne?
bakayım Inkan'da.
Aa, aa güzel bir şey çıktı ha.
Güzel.
Ama yani bende bunun bir benzeri vardı. Bakın arkadaşlar şu vardı bende.
O da var, doğru.
Bu vardı.
Ben de alayım mı bir tane diye kutu?
Al istersen. Bende bu çıktı.
Bilmiyorum.
Yani çok fazla bir şey yok aslında.
Ben
Bakalım. Evet arkadaşlar. Bir dakika bakıyorum. Evet ilerliyor. Arkadaşlar bir baktım şey olmuş. Video kesilmiş de yani bayağı bir kısmı kesildi. İşte birkaçını silmek zorunda kaldım hatta. İşte Diren farklı bir hesaptan şu an giriş yapacak. İşte bir şeyler bir şeyler oldu. Diren'in şu kutu açmasında bitmiş arkadaşlar. Ben o sırada göstereceğim ne çıktığını. Yine benimkisinin aynısı çıktı arkadaşlar. Bu çıktı. Bir de Diren'in Trade Legends aldık. Onunla beraber artık Trade'ların her şeyi verebilecek artık. Arkadaşlar. Şimdi Diren farklı bir hesaptan giriş yapacak. Onu bekleyeceğiz. O sırada ben de şu toplu alanda birkaç trade atacağım. Bu arada Diren farklı hesaptan giriş yapacağı için Diren'in kalkanını alamıyorum arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı da var. Neyse yapacak bir şey yok. Bu arada arada sırada bakacağım şöyle. Video ilerliyor mu diye. Evet şimdi bakıyoruz. Bunu verebilirim. Aa kapat, dur dur. Tekrar trade atıyorum. Trade. O güzelim kaplumbağa için bir trade. Şuna da trade atalım. Evet. Olmuyor arkadaşlar. Trade'ımı kabul etmiyorlar arkadaşlar. Bir tane şeyim de var. Şunlarım da var hatta. Ekstradan katıyorum. Onlar için ben şu kadarını veririm.
Yasemin.
Heh.
Şu an adopt me şu an yüklenmedi.
Neyse.
Şöyle bir daha çıkıp gireceğim.
Tamam, Diren'i bekliyoruz. Bunlar hepsi. Bakın şey. Burada mesela cat yazıyorum. Bir şey yazayım pardon. Mesela mer horse yazalım. Close. Bakın bir tane çıkıyor değil mi? Ya da ne yazalım? HR neydi bu? Adını unuttum bir dakika. Heh.
H, Y,
Yaz geliyorum şu an.
tamam, D, R, A yazalım. Her zaman bir tane çıkıyor bakın. Sadece dur. Dur. Heh. Cat yazınca 3 tane çıkıyor arkadaşlar bakın. Snow cat, cat ve bir tane daha cat. 3 tane cat çıkıyor. Böyle bir şey var arkadaşlar. Cat yazıyorum. Direkt 3 tane cat çıkıyor. Onun dışında bir şeyler oluyor yalnız. Bir dakika. Kapatacağım bir. Heh, evet. Böyle şeyler oluyor.
Yaz neredesin?
Yani çok kötü yani.
Buradasın.
Buradayım.
Ben de bu yana bakayım.
Evet. Selam. Şimdi sana bir try atalım. Senin peslerini arkadaşlara, benim peslerimi arkadaşlara gösterelim. Olur mu?
Ben petlerimi vermiştim.
Petlerini vermiş. Ben de en iyileri şu üçlü. El üçlüyü çok seviyorum şu. Ondan sonra şunlar var. İşte bu var. Normal. Şu. Sonra bu var. Bu var. Ya bir sürü var da şimdilik bu kadarını gösteriyorum. Ondan sonra şu ikisini çekeyim mesela. Yerinde bu var. Tavşanım var. Şunu çekeyim. Şunu alayım, evet. Böyle benim peslerim var. Senin kaç tane var?
Şöyle benim bir tane var çünkü arkadaş ben paramı biriktiriyorum.
Paranı mı biriktiriyorsun? Neye paranı biriktiriyorsun?
Evet. Yani 750 lira bir tane pet şey var, ondan alacağım. Bakalım.
Aa, 750 lira. Evet, o petsi biliyorum. Pet çok güzel. Aynen. Çünkü ben ondan birkaç kere almıştım.
Arkadaşlar
Evet, ne diyeceksin?
size bir soracağım soru var. Arkadaşlar eğer Yasemin benim videomu çekmemi istiyorsanız yorumları yazın. Her gün çekeriz biz.
Evet. Her gün çekeriz. Bu arada bir dakika.
Yani mesela biz Perşembe günü çekemeyiz. Belki çekebiliriz, bilmiyorum.
Yani böyle ara sıra video atabiliyorum arkadaşlar. Bazen atamıyorum, bazen atabiliyorum. Bunun için özür dilerim ama yani her zaman atamıyorum.
Aslında yalnız Perşembe günü
Diğer videoların devamı için like atmayı ve abone olmayı, ayrıca yorum da yazmayı ve bildirimlerin tüm şeklinde açmayı unutmayın.
Yasemin'in kanalı, Yasemin kanalı ölsün.
Ölsün mü? Kötü anlamda demedim, iyi anlamda mı?
Yani
İnşallah kötü anlamda dememiştir. Neyse.
Şöyle videoyu şöyle bir dans ederek kapatalım mı? Ne yapalım? Şöyle bir dans ederek. Şu. Dın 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 dırıt tıt, barabam bam, barabam bam. Hadi sen de dans et. Kapatalım videoyu. Bam. Yazmayı, bildirimleri tüm şeklinde açıp videomdan haberdar olmayı unutmayın. Ve görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ayrıca Diren'in kanalı, Diren'in Dünyası kanalında abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.